İmamlar ilk kez sokağa çıktı. 81 ildeki eylemlerinde Diyanetime dokunma mesajını verdiler. Diyanete yönelik eleştiriler devam ederse imamlar hutbelerinde yanıt verecek.
Diyanet, ümmet seninle gurur duyuyor.
Biz imamlar sokağa çıkmayız. Ama sokağa çıkarsak artık bıçak kemiğe dayanmıştır.
İmamlar ilk kez 81 ilde sokağa çıktı, eylem yaptı.
Bizim 100 binin üzerinde, 130 binin üzerinde personelimiz var. Sokağa inersek daha farklı olur.
Eylemin adı Diyanetime Dokunma.
Diyanetime dokunma, diyanetine sahip çık.
Eylemin gerekçesi ise fetva krizi sonrası Diyanet İşleri Başkanlığı'nın eleştirilerin hedefi olması.
Diyanetime dokunma, diyanetine sahip çık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eylem hatırası galiba.
Eyleme geldik. Diyanetimize sahip çıkmaya geldik. Sahipsiz olmadığımızı göstermek için bütün dünyaya.
Ankara'da eylemin adresi de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın önüydü. Onlarca imam katıldı. Ellerinde dövizler, attıkları sloganlarla Diyanet'e desteklerini dile getirdiler. Eleştiriler devam ederse camilerde okunan hutbelere de konuyu taşıyacaklarını söylediler.
Ve 15 milyonun cuma namazını kıldığını hesap edersek bu aşağı yukarı nüfusun %90'ına 95'ine tekabül ediyor. Bunları camilerde tek tek işleriz. İşlemekten de imtina etmeyeceğiz inşallah.
İmamları bu noktaya getirense son tartışma. Fetva hattına yöneltilen bir babanın öz kızına duyduğu şehvet karısıyla nikahı düşürür mü sorusu ve o soruya verildiği iddia edilen yanıt. Diyanet soruşturma başlattı. Öyle bir fetva yok dedi. Ama yaşanan kriz sonrası Alo Fetva hattı ve dini bilgilendirme platformu kapatıldı. Artık vatandaşla telefon yerine yüz yüze görüşülecek. Alo Fetva'nın yerini bir süreliğine karşılıklı sohbet alacak. Sorusu olan vatandaşlar illerde müftülüklere yönlendirilecek. Bu geçici çözüm. Yeni sistem içinse çalışmalar sürüyor.
Domuz gribi endişesi sürüyor.